Günaydın. Mayıs ayını bitirirken bugün gökyüzü oldukça sakin. Ay İkizler Burcu'nda yoluna devam ediyor. Günün enerjileri oldukça değişken. Bugün kararsızlıklar yaşayabilir. Birçok konuya odaklanmak, eğilmek isteyebiliriz. Bu çok yönlülük hali bizi zorlayabilir. Yakın çevreyle iletişimlerimiz artarken seyahat, eğitim, ticari konular gibi gündemlerimiz de olabilir. Merkür Retro olsa da oldukça güçlü ve derin düşüncelerimiz olabilir. Akşam kesinleşen Satürn ve Neptün açısından sonra boşluğa girecek olan Ay, akşam üstünü biraz gergin hale getirebilir. Huzursuz ve karamsar bir atmosfer üstümüze çökebilir. Saat 23.09'dan sonrasını sakin ve dinlenerek geçirmek daha mantıklı olacaktır. Zihnimizi hayallerimize doğru yol almak için bir takım planlarla meşgul etmek daha mantıklı olacaktır. Sevgiler.